Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ashaba Gönül Verenler adlı sohbetimiz aşkla, şevkle ve dahi muhabbetle devam etmekte. Malumunuz her hafta Allah Resulü'nün yarenleri, Allah Resulü'nün dava arkadaşları, yol arkadaşlarından birisi olan yüce şahsiyetlerden birine konuk olurduk. Bu hafta da yine nasibimize düşen konumuz ve konuğumuz Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri. Ondan önce bugün Can Remzi ile birlikteyiz. Yaklaşık 8-10 senelik bir tanışıklığımız var ve hatta küçüklük fotoğrafımız bile var. Can Remzi ile birlikteyiz. Remzi hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin. Biraz heyecanlı gözüküyorsun sanki.
Yani bugün çok büyük bir sahabeye konuk olacağız. O yüzden biraz tabii.
Heyecanlanmamak elde değil diyorsun. Ben de normalde heyecanlı değilim. Bugün senin heyecanın bana kadar geliyor Remzi. İnşallah güzel olur sohbetimiz.
İnşallah.
Bugün Allah Resulü'nün, Peygamber Efendimizin dava arkadaşlarından, yol arkadaşlarından Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri. Allah Resulü'nün akrabası olmasına rağmen hiçbir zaman rahata düşmeyen birisi. Yani düşünelim canlar, bizim Allah Resulü gibi bir Peygamber Efendimiz var ve biz ona akraba olma şerefine nail olmuşuz. Yani her insanın aslında biraz onurlanması gereken bir şey ama insanın gururu da yapabilecek bir şey aslında. Ama işte Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri hiçbir zaman gururu yapmadı. Her zaman Allah Resulü'nün yanındaydı ve her zaman tevazulu bir şekilde yürürdü. Allah Resulü'nün aynı zamanda dayısıydı. Ve Allah Resulü onu gördüğü zaman, ne zaman mescide Allah Resulü gelirse, ne zaman ki mescide Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri gelirse Allah Resulü ne derdi?
Allah Resulü.
Benim dayım geliyor. Kimin böyle bir dayısı var diye Allah Resulü Ebu Vakkas Hazretlerine böyle iltifat ederdi.
Çok güzel bir şey bu arada. Böyle Allah Resulü'nün Said bin Ebu Vakkas'ı böyle karşılaması çok güzel bir duygu.
Ki birazdan şimdi göreceğiz Remzi daha farklı bir şekilde karşılıyor. Normalde biz ne deriz Allah Resulü için? Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Seni çok seviyoruz. Ama Allah Resulü bunu Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri için söylüyor. Fedaki ebi ve ümmi diyor. Ya Resul, Sad bin Ebu Vakkas'a diyor. Hani ey Sad, anam babam sana feda olsun. O kattığı zaman öyle söylerdi.
Allah Resulü böyle bir şey diyorsa arkasında çok güzel, gizemli bir şey vardır. Şimdi heyecanla bekliyoruz.
Ki zaten göreceğiz şimdi inşallah. Allah Resulü'nün dayısı dedik. Bir gün Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri bir rüya görüyor. Ve rüya gördükten sonra hemen yareni, dostu Hazreti Ebubekir'in yanına gidiyor. Onlar Mekke canlar küçük bir şehir olduğu için herkes tanışırdı birbirleriyle. Yani bir akrabalık vardı aslında. Bir ev ahalisi gibiylerdi. Yani sürekli birbirleriyle konuşurlardı.
Sohbet ederlerdi. İşte yine Müslüman olmadan önce tanıştığı Hazreti Ebubekir'in yanına gidiyor. Ve gittiği zaman Hazreti Ebubekir de onu Allah Resulüne götürüyor ve Allah Resulü'nün yanına gittiği zaman iman dairesine artık Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri de giriyor. Yedinci kişi olarak giriyor. Ama Remzi elbette ki diğer sahabe efendimizin ortak özelliklerinden biri olan bir serüveni başlıyor. Neydi o? Eziyet görme serüveni.
Eziyet görme serüveni.
Aslında bütün sahabe efendimizde ortak olan bir şey.
Tabii.
Eziyet görme. Ama hiçbir zaman bu davalarından, bu yoldan hiçbir zaman vazgeçmediler. Çünkü ne demiştik geçen haftalarda? Yüzerf abimiz söylemişti. Demişti ki iman suyun kaptaki durduğu gibi durmaz.
Hani iman çok kuvvetli bir şeydir Enes. Hani nasıl söyleyelim şimdi, onun tarif bile edemeyiz.
Aslında tarif edememizin sebebi de biz o imanı hakikiyle yaşamamızdan kaynaklanıyor. Çünkü sahabe efendilerimiz iman ettikten sonra ne yapardı? Hemen insanlara aktarırdı, insanları imana sevk ederdi, imana gelmesine davet ederlerdi. Ama aslında bizler şey yaparsak, ne demiştik geçen hafta Süleyman abimiz? Hal beyanı yaparsak elbette ki iman bizde de bir coşkunluk hali olur bizde de.
Hal beyanı. Tabii.
İman ettikten sonra eziyet ettiler ama şöyle ilginç bir şey var Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri'nin hayatında. İman ettikten sonra ona eziyet edenlerden birisi de annesiydi. Yani şimdi düşünelim Remzi, Can Remzi. Yani iman ediyorsun, senin canından bir parça olan birisi sana eziyet ediyor. Hani o yolundan dönmen için sana bir sürü şeyler yapıyor.
Hani şimdi başkasının eziyet etmesi başka, annenin eziyet etmesi başka. Hani bu çok ayrı bir duygu ha.
Hani o eziyetten daha acı bir şey aslında.
Tabii.
Ama tabi Sad bin Vakkas Hazretleri elbette ki hiçbir zaman diğer sahabe efendilerimiz gibi davasından dönmediği gibi o olayda da davasından dönmedi. Çünkü onlar artık bir kere Allah Resulü'nün sesini duymuşlardı. Allah Resulü'nün kokusu onlara gelmişti. Aslında onlar Allah Resulü ile yaşayan kişilerdi. Hani her ne kadar belli bir vakitlerde de görüşmüş olsalar da işlerinin her tarafında, yani vücudunun her bir zerresinde Allah Resulü vardı onlarda. Onlar gerçekten sevmişlerdi Allah Resulü'nü. Annesi ona eziyet etmeye başlamıştı. Değil mi Remzi?
Evet. Anne nasıl söyleyelim mesela, düşünelim biraz. Annesinin eziyet etmesi çok ayrı bir duyguya tekabül oluyor ha. Çok ayrı bir duygu. Hani bize bile olsa bu zamanda çok ayrı bir duygu olur bizim için de.
Evet.
Hani normal dışarıdan birinin yapması başka, canımdan bir parçanın bana karşı yapması bir başka oluyor hani.
Aynen, kesinlikle. Ondan sonra eziyet ettikten sonra tabi Sad bin Vakkas Hazretleri bu davadan dönmedi.
Tabii.
Annesi ona ne demişti? Hani ey oğlum.
Sen bu davadan vazgeçmediğin sürece ben yemek yemeyeceğim, güneşin altında aç ve susuz bir şekilde kalacağım. Tabii Sad bin Ebu Vakkas yine davasından vazgeçmedi. Annesine dedi ki vallahi senin 100 tane canın olsa hepsini birer birer versen ben yine bu davadan vazgeçmem.
Eyvallah.
İslamiyet'ten yine vazgeçmedi. Yani öyle bir İslamiyet'ten bahsediyoruz. Çok güzel bir duygu hani.
Yani senin dediğin gibi gerçekten <clears throat> Remzi, hani anne ya annedir bu ya, anne sonuçta. Yani senin canından bir parça. Aslında bunu çok fazla dile getirdik. Hani sizin de anlamanız için, daha doğrusu anlamanız için anlarsınız zaten de ama yani Remzi bu anne sonuçta. Hani onunla yemek yemişsin, onunla konuşmuşsun, belki derdini onunla paylaşmışsın ama bir konuda demek ki artık annesi de ona eziyet etmeye başlamıştı.
Tabii.
Hatta onun öncesinde şey demişti annesi. Hani ey oğlum, sizin peygamberimiz, sizin dininiz ne demişti?
Senin anne ve babaya saygılı olmayı emretmiyor mu?
Yani aslında onu Allah Resulü tarafından vuruyor annesi.
Doğrudur.
Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri ne diyor? Elbette ki bizim dinimiz bunu emrediyor. Zaten o anda da ayet-i kerime nazil oluyor. Ankebut suresinin 8. ayeti. Cenab-ı Hak aslında orada onun tarifini bizlere veriyor. Biz ne yaparsak yapalım, daha doğrusu annelerimiz ne yaparsa yapsınlar, bizi sövseler, bizi dövseler, bizi bu yoldan çevirmek için ne yaparlarsa yapsınlar, biz onlara saygı göstermek zorundayız.
Tabii.
Ama sadece bir şeydi. Allah Resulü orada bize bir şey tanıyor, tolerans tanıyor. Hangi konuda? İman konusunda, İslam konusunda senin dediğin gibi.
İslamiyet iman.
Ne oluyor orada? İman etmiyor.
İman.
Annesi iman etmiyor. Sad bin Vakkas Hazretleri de imanından geri adım atmıyor.
Ve hatta belli bir süreden sonra kardeşi de iman ediyor.
Derdi birken iki oluyor hatta.
Annesinin derdi birken iki oluyor aynen. Hani bu şekilde Sad bin Ebu Vakkas Hazreti Ömer'le beraber vakit geçiriyor. Çok mutlu oluyor hani beraber oldukları için. Hani o zamanlardan
Hazreti Ömer değil de Allah Resulü ile birlikte. O zaman daha Hazreti Ömer iman etmemiş.
Allah Resulü ile beraber pardon. Doğrudur.
Allah Resulü ile dediğin gibi vakit geçiriyor, konuşuyor. Yani sürekli diğer sahabeler gibi hani Allah Resulü'nü memnun etme gayretinde. Onun için çırpınıyorlardı.
Tabii.
Peki başarılı oluyorlar mıydı?
Evet.
Elbette ki başarılı olurlardı.
Tabii.
Çünkü o zaten sahabe Allah Resulü nasıldı biliyor musun Remzi? Gerçi biz de çok bilmiyoruz. Ama yani Süleyman abimizin anlattığı gibi söyleyelim. Allah Resulü bütün sahabelere ayrı bir gözle bakardı. Yani onun hepsini, yani hepsinin yeri, hani mesela anneler der ya, hani 5 evladım olsa 5'inin de yeri bende ayrı diye. Allah Resulü'nde de böyleydi. Hani hepsini çok severdi ama hepsinin yeri ayrıydı. Mesela Hazreti Ebubekir sadık olarak tanındı bizlere. Hazreti Ömer bizlere adalet olarak tanındı. Hazreti Ali ilim olarak tanındı. Hazreti Osman bir haya timsali olarak tanındı. Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri de bizlere hani Allah Resulü'nün akrabası olmasına rağmen hani hiçbir zaman gururlanmadı. Hiçbir zaman rehavete düşmedi. Aslında bizlere gelen bir örnek bu.
Çok güzel bir örnek.
İman ettikten sonra dedik ya Allah Resulü'yle vakit geçiriyordu. Hatta bir kere bir ara şöyle olmuştu. Remzi sen bize anlatmıştın. Bir ara çok feci bir şekilde rahatsızlanıyordu Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri.
Doğrudur.
Ve o anda Allah Resulü geliyor. Allah Resulü'ne diyor ki Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri, Ya Resulallah.
Bana Ya Resulallah dua eder misiniz bana? Bir an önce iyileşelim.
Aynen. Tabi Allah Resulü dua ettikten sonra onun mucizesi gerçekleşiyor.
Doğrudur.
Hemen ayağa kalkıyor. Ve ondan önce de şey diyordu Remzi. Diyordu ki ya Resulallah. Hani şimdi siz gideceksiniz veda haccı sırasında. Hani ben yatağımdayım. Ben sizden ayrılacak mıyım? Hani hastadır yani kendisi. Çok, bir de çok feci bir şekilde.
Hani hasta olmasını bir yana ya Resulallah Efendimiz'den ayrı kalmasına çok üzülüyor.
Aynen. Çok yani aslında yani sahabe efendilerimiz Allah Resulü için yani nasıl diyelim Remzi? Yani severlerdi ama bu sevgisini onlara ispatlamak için, yani Allah Resulüne ispatlamak için aslında bir şeyler yapmasına gerek yoktu. Yani Allah Resulü'nün sahabesinin, yani sahabe efendilerimizin bir sözü Allah Resulü'nü çok rahatlatırdı. Yani çünkü şöyle bir şey düşünelim Remzi. Mesela biz bir okul grubundayız. Bir hani eskiden kulüpler vardı ya.
Doğrudur.
Kulüpler vardı. Satranç kulübü falan vardı. Onu düşünelim mesela. Biz kulüpteyiz ama bizim o kulüpte mesela bize yardım eden kimse yok. Kulübün başkanı, biz kulübün başkanıyız mesela. Bize kimse yardım etmiyor. Hani o yolun yolcusuyuz ama kimse o yolun yolcusu olmaya gelmiyor. İşte Allah Resulü zamanında da böyleydi. Allah Resulü sahabesine dediği zaman, hani imanı anlattığı zaman onlar ne derdi? Biz o yolun yolcusuyuz artık. O şuurda ilerlerdi. Ve bu yoldan asla vazgeçmezlerdi. Ki zaten Allah Resulü mutlu olurdu. Hani dedik ki hani o yolun yolcusuysak bize yardım etmeye gelen birileri olursa biz de mutlu oluruz. İşte Allah Resulü de böyleydi. Sahabesine ona yardım ettiği zaman onlar da mutlu olurdu. Ondan sonra artık ne olurdu? Hazreti Allah Resulü vefat ettikten sonra artık aynen.
Hazreti Ömer'in yanına gitmişti.
Onu senden dinleyelim inşallah.
Kutlu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa zahiren vefat ettikten sonra Sad bin Ebu Vakkas Hazreti Ömer Efendimizin yanına gitti. Hazreti Ömer Efendimiz de onu İran fethi için görevlendirdi. İran fethi için görevlendirdikten sonra göndermeden önce muazzam bir
Öğüt veriyor kendisi.
öğüt veriyor. Aynen. Hani o öğütten biz de faydalanabiliyoruz. Muazzam bir öğüt. İstersen onu tek tek okuyalım. Kitaptan okuyalım. Yanlış okumayalım.
Okuyalım. Dinliyoruz seni Remzi.
Ey Sad! Resulün dayısı ve arkadaşı olman seni gururlandırmasın. Allah'ın emrine uymaktan alıkoymasın.
Yani burası muazzam bir şey. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Benim babam 3-4 defa hacca gidip geldi. Annem Kur'an-ı Kerim hocası. Hani onların imanı kuvvetli diye benim imanım kuvvetli olmaz. Hani benim de gayret içinde olmam lazım. Benim de imanımı kuvvetlendirmem lazım. Hani onlar inşallah cennetlik olurlar. Hani onlar cennete giderlerse eğer ben de cennete kesin gideceğim diye bir şey yok hani. Bizim gayret içerisinde olmamız lazım sürekli. Şöyle bir yazı okuyalım istersen. Başkasının yediği yemekle senin karnın doymaz. Başkasının yaptığı iyilikle de benim iyiliğim olmaz. Annem veya babamın yaptığı sevap bana sayılmaz. Benim sevabım olarak olmaz. Hani benim de bazı şeylere gayret göstermem lazım. Bazı şeyleri bizim de yapmamız lazım.
Evet.
Devam edelim istersen. Allah kötülüğe kötülükle değil, iyilikle giderir. İnsanların hepsi eşittir. Bak burası muazzam bir şey. Burayı baştan alalım istersen. Altını çizerek okuyalım. Allah kötülüğü kötülükle değil, iyilikle giderir. İnsanların hepsi eşittir. Nasıl söyleyeyim şimdi burada?
Aslında o kötülüğe kötülükle bir daha okuyalım. Ben orayı tam kaçırdım. Kötülüğe kötülükle aslında herkesin yapacağı bir şey.
Tabii. Yeniden okuyalım istedin. Allah kötülüğü kötülükle değil, iyilikle giderir. İnsanların hepsi eşittir. Şöyle söyleyebiliriz mesela, kötülüğe kötülükle karşılık vermek bu bir nevi ticaret olur.
Evet.
Ama kötülüğe iyilikle karşılık vermek bu bir erdemli davranış olur hani.
Ki zaten kötülüğe kötülük yapmak kötülüğe herkesin yapabileceği bir şey.
Tabii.
Dedik ya ticaret, karşılıklı alışveriş.
Yani
Ama kötülüğe iyilikle karşılık vermek bu aslında iyilerin yapabileceği bir şey.
erdemli bir davranış olur aynı zamanda.
Aynen.
Daha güzel bir şey. Devam edelim. Allah onların Rabbidir. Onlar da Allah'ın kuludur. İnsanlar itaat ederek onun katındaki nimetlere kavuşurlar. Burası çok güzel bir şey. Mesela siz geçen derste bir yere değinelim geçen dersten. Geçen derste sen demiştin. Allah ve Resulünü tam tanımamamızdan dolayı birçok şey kaynaklanıyor. İşte bizim onları tam tanımamız lazım. Bu tür şeyler olmaması için.
Aslında bütün sıkıntılar Allah Resulü ve davasının tam manasıyla idrak edemememizden kaynaklanıyor değil mi?
Evet. Resulullah'tan gördüklerini hatırla. Onları yapmaya çalış. Çünkü kurtuluş yolu ondadır. Hani onların zaten yaptıkları her davranış doğru bir şeydir. Yanlışları olmuyor zaten. Bizim de onların yolundan gitmemiz en doğrusu olur. Hani dışarıda kötü birini görüp de onların yaptıklarını yapmamız yerine Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı da onun yaptıklarını yapmak daha hoş bir davranış olur.
Kurtuluş yolu ondadır zaten. O tek kelime özetliyor zaten şeyi.
Tabii. Devam edelim. Vazifen zordur. Vazifemiz zordur.
Burayı şöyle yapalım. Mesela çiçekli bir söz vardı. Zafere giden yolda çiçekli bahçelerden geçmez. Ama o yolda bizim çiçek olmamız lazım.
Evet. Ki zaten geçen dersimiz olması lazım. Çelebi hocamız çok güzel bir cümle söylemişti. Demişti ki sen ağacın üstündesindir. Alttan merdiven gelmesini beklerken üstten gönderir sana Allah. Sen kuyunun dibindesindir. Kuyunun üstünden sana merdiven gelmesini beklerken kuyunun dibinden sana bir kapı açılır. Yani aslında Cenab-ı Hakk'ın bizlere hangi taraftan ferahlık yollayacağı, hangi taraftan bizlere geniş bir kapı açacağını biz bilemeyiz. Zorluk elbette olması lazım. Ki zaten Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin sözü, bizim yolumuz dikenlidir. Elbette ki karşımıza dikenler çıkacak. Ama senin dediğin gibi biz bu yolda çiçek olursak o dikenleri elbette ki ezeriz.
Tabii.
Ki en büyük dikenler de zaten Allah Resulü'nün yoluna çıkmıştı. Sahabesinin yoluna çıkmıştı. Hani bir annesinin ona eziyet etmesi en büyük diken değil midir zaten? Allah Resulü'nün amcası ona eziyet etmesi en büyük diken değil midir?
Tabii.
Elbette ki çıkacak. Ama önemli olan o dikenlere aldırış etmeden yolumuza devam etmektir.
Devam edelim istersen. Doğruluktan başka hiçbir şey seni kurtaramaz. Hani birçok şeyi doğru yapmamız lazım tabii ki de. Hani kötülük yaparsak zaten cümlede anlatıyor zaten olanı.
Ki zaten ayet-i kerimede de geçer. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol diye. Dosdoğru yol da elbette ki Allah ve Resulünün yoludur.
Tabii. Kendini veya emrin altında bulunanları iyiliğe alıştır. İşe iyilikle başla. Hani birçok şeyi iyilikle başlamamız lazım tabii ki de. Doğru olan bu.
İyilik nedir peki Remzi? İyilik aslında çok
İyilik nasıl söyleyelim şimdi? Çok iyi yapmamız gereken bir şeydir, sıradan bir şeydir.
sıradan bir şey aslında.
Ama bizim şu anki çağda birçok kişi yapmıyor tabii ki de. Ama elhamdülillah biz de yapanlardan olmaya gayret gösteriyoruz. İnşallah yapanlardanız da.
Aynen. Bir de bence Remzi aklıma şu geldi. Bence insanın kendine de bir iyilik yapması lazım. Bu iyilik nasıl olur mesela? Yani bu et parçası olan kalbi biz Allah ve Resulü'yle tanıştırmazsak en büyük kötülüğü yapmış oluruz. İyilik mesela bizim mesela çok başımıza geliyor. Ya daha doğrusu bizim gibi gençlerin mesela nefsin isteklerine engel olmaktır iyilik. İyilik aslında biz şöyle anlıyoruz. Hani bir başkasına yardım etmek ama önce insanın bir kendisine bir yardımcı olması lazım. Çünkü insan kendisine yardımcı olursa karşısındakine de yardımcı olur.
Doğru.
Ama karşıdakine yardımcı olursa o da kendisine yardımcı olacağı anlamına da gelmiyor.
Hani birçok zaman imtihan da olabiliyoruz. Sonuçta sınav için geldik bu dünyaya. Bu dünya ebedi değil tabii ki de.
Aynen.
Ebedi dünyaya da gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Devam edelim. Adet haline gelen her şeyin bir başlangıcı vardır. Dikkatli ol. Burası muazzam bir şey.
Bize dikkatli olmamızı söylüyor Hazreti Ömer.
Tabii.
Devam edelim. Her hayrın başı sabırdır. Başına gelen bela ve musibetlere karşı sabrı elden bırakma. Hani günümüzde birçok zaman sabırsız oluyoruz. Hani şimdi nasıl söyleyelim sana?
Bazen çok feci bir şeyler gelir üstümüze. Dayanamayacağımız noktaya gelir. Ki Hazreti Mevlana'nın sözü diyor ki kader sizi öyle bir noktaya getireceği zaman tam ben buradan vazgeçtim dediğiniz zaman işte orada vazgeçme. Orası senin kaderinin değişeceği noktadır.
Hani imtihanda da sabırlı olmamız gerekiyor. Hani imtihanın da gelmesi lazım. Gelmezse zaten sıkıntı.
Aynen. Aynen.
Devam edelim. Sabır sana Allah'tan korkmayı öğretir. Allah korkusu iki esasta toplanır. Biri Allah'a itaat, diğeri günahlardan korkmayı, kaçınma.
Tam yazıyı okurken Remzi kelimelerin arasında böyle kaybolan bir şey hissettim. Sabır sana Allah'tan korkmayı öğretir.
Aynen.
Mesela sabır tam böyle dedik yani tam bizi böyle çıkmaza çıkacağımız zaman, çıkmaza geldiğimiz zaman o anda böyle Cenab-ı Hakk'ı düşünürsek, hani korkarsak Cenab-ı Hak'tan Allah da bizi feraha kavuşturur. Ki mesela Süleyman abimizin bir sohbetinde dinlemiştik. Diyor ki korku iki türlüdür. Hani birinci korku hani ben günah işlersem cehenneme giderim. Hani yanma korkusu. Diğeri de hani genelde kamil insanın yaptığı bir şey, yaptıkları bir şey. Hani eğer ki ben bunu yaparsam benim Allah'ım üzülür. Hani onu mahcup etmeme korkusu. Hani korku da aslında iki türlüdür. Hayatımızda da korku iki türlüdür. Hani ya birisinden korkarsın ben bunu yaparsam beni dövecek, beni ateşe atacak. Bir de hani o mahcup olmasın, onu kırmamak için sevgiden kaynaklanan bir şey. Demek ki sabır da insanı Allah'tan korkturan bir şeymiş.
Tabii. Devam edelim. Dünyanın fani yüzüne ehemmiyet vermeyip ahireti arzu ederek Allah'a itaat eden gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Kalpler hakikat hazineleridir. Bak bu son cümle çok güzel. Kalpler hakikat hazineleridir.
Bunları söyledikten sonra galiba artık sefere çıkıyor Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri.
Elhamdülillah. Çıkıyor tabii.
Ama o sefere çıkarken verdiği tavsiyeler, yani bir tanesini bile alırsak değil mi Remzi? Yani
Günümüzde yani bizim çok fazla işimize yarar. Hani mesela kötülükten kaçınmak vardı burada. Bizim şu anda kötülükten kaçınmamız lazım tabii ki de. Hani iyiliğe yaklaşmak varken neden kötülüğe yaklaşalım?
aynen. Sabretmemiz lazım.
Tabii sabır da önemli.
Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri ile ilgili aklımıza çok güzel bir şey kaldı bize. Geçen senelerden falan dinlemiştik. Yani bize öyle bir müjdeli haber veriyor ki Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri. Yani bunu dinlediğimiz zaman böyle burası bir hoş olacak diye düşünüyoruz. Bir gün Allah Resulü mescitte sohbet ederken Remzi böyle Allah Resulü oturmuş şeyini, ama tabii bunun gibi kürsüler değil, böyle Allah Resulü sedrine oturmuş ya da bir mindere oturmuş sohbet ediyor sahabesiyle.
Allah Resulü sohbet sırasında diyor ki ben şimdi size öyle bir şey söyleyeceğim ki siz eğer ki bu söyleyeceğim şeyi duanın başında ve ortasında getirirseniz sizin dualarınız kabul olur. Tabi sahabe Remzi bunu duyduktan sonra şey yapıyor. Hemen duyalım, bütün dikkatimizi pür dikkat Allah Resulüne odaklayalım. Ki zaten sahabe öyle dinlerdi Allah Resulü'nü. Hani başlarında bir kuş varmış gibi dinlerlerdi ya.
Doğrudur.
Sahabe yine aynı şekilde dinliyor. Tabi bu müjdeli haberi beklerken o anda içeri birisi geliyor. Bir bedevi. Tabi o anda o artık o Allah Resulü'nün diyeceği şey bir anda aradan kaynıyor. Tabi Allah Resulü'nün her zaman yaptığı gibi o adamı geliyor, yerini veriyor, yer veriyor. Ona işte güzel yer hazırlıyor. Onunla konuşuyor ve gittikten sonra artık Allah Resulü onu söylemeyi unutuyor. O müjdeli haberi vermeyi unutuyor Allah Resulü. Tabi Allah Resulü evine doğru çıkıyor mescitten sonra. Tabi şimdi sahabelerin aklında da o müjdeli haber kaldı. Hani ben duamın başında hangisini söylersem benim duam kabul olacak.
Sabırsızlıkla öğrenmek istiyorlar şu anda.
Biz de şu an bekliyoruz.
<laughs> Biz de şu anda bekliyoruz.
Tabi hiç kimse cesaret edemiyor. Hani aslında gitseler öğrenecekler ama hiç kimse cesaret edemiyor bu şeyi. İçlerinden kim kalkıyor? Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri. Hemen Allah Resulü'nün peşinden gidiyor. Yani peşinden gidiyor ama o da biraz mahcup bir şekilde gidiyor. Hani çünkü Allah Resulü ya, insan biraz şey yapar değil mi?
Çekinir.
Gidiyor Allah Resulü'nün yanına. Allah Resulü böyle perdeye açıyor, tam eve girecekken Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri böyle ayağını yere vuruyor. Toprağın olduğu yere vuruyor. Hani ses çıksın diye.
Ses çıksın.
Mübarekteki nezakete bakalım. Nezaket timsali Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri. Hani Allah Resulü'nün koluna dokunsa böyle hani ya Resulallah falan yapsa Allah Resulü yine bakacak. Ama o Allah Resulüne dokunmak yerine ayağını yere vuruyor böyle canlar. Hani Allah Resulü bana baksın diye. Ve ey Sa'd ne oldu diyor Allah Resulü. Tabi Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri ya Resulallah siz mescitte demiştiniz ki ben size öyle bir dua söyleyeceğim ki siz bunu söylerseniz sizin dualarınız kabul olacak. Müjde geliyor Remzi. Acaba ne? Allah Resulü diyor ki ey Sa'd o dua Hazreti Zünnun'un duasıdır. Yani Hazreti Yunus'un duasıdır. Balığın karnında olan Hazreti Yunus Efendimizin duasıdır. O duayı söylüyor Allah Resulü. Diyor ki ey Sa'd o dua Hazreti Zünnun'un duasıdır. Şöyle ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Subhaneke inni kuntum minez zalimin.
Her zaman zikirde söylediğimiz bu duayı öğreniyor.
Doğrudur.
Diyor ki kim bu duayı bu sözü duanın başında ve ortasında söylerse bu dua kabul olur. Müjdeli haberi aldıktan sonra artık Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri mutluluktan uçuyor havalara. Biz de inşallah her duamızın başında bu sözü söylemeye gayret ederiz.
İnşallah.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Subhaneke inni kuntum minez zalimin.
Remzi gerçekten güzel bir yayın oldu en azından bizim için. Yani sen de benim davetimi kırmadın.
Söylemek isteyeceğim başka bir şey var mı?
Hani ben de sana teşekkür ederim. Hani en azından biz hem ders verdiğimiz zaman hem biz de burada bir şeyler de öğrenmiş oluyoruz. Ne kadar anlatıcı gibi gözüksek de biz de öğrenmiş oluyoruz.
Aynen. Yine son sözünü söyledin. <laughs> Eyvallah. Canlar, bu haftaki dersimiz bu şekilde. Cenab-ı Hak bu dersimizi Sad bin Ebu Vakkas Hazretleri ile geçirenlerden eylesin. Onların hayatlarından alacağımız her bir şey bizler için bir kurtuluş vesilesi olabilir. Yani burada Süleyman abimizin dediği gibi 40 cümle ederiz ama o bir kelime sizleri hayatınızı değiştirebilir. Bu hafta da bu şekilde oldu. Bir dahaki hafta farklı bir sahabe efendimizle buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Seni görmedim dünyada, bir görüşe bin can feda. Lütfeyle düşte rüyada, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Mahrum etmesin Yaradan bizleri senin nurundan, kaldır perdeyi yaradan, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Kurban olayım ben sana, seninle erdik imana, bu kul didarına kana, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilarasın, gözler cemaline Kansın, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü, bir kere göster yüzünü.